Herkese merhabalar. Ee, Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısını gerçekleştirdi ve e, piyasanın ve bizim beklentimize paralel şekilde e, faizi değiştirmeme kararı aldı. yüzde on dokuz e, seviyesindeki politika faizi e, korundu. Genel beklenti zaten bu şekildeydi. Bunun da ana nedeni aslında enflasyonda yüzde on yedi nokta on dörtten on altı altmışa, altmış altıya bir düşüş gördük ama e, Mayıs ayında bu düşüşün e, bir nedeni e, data toplama sıkıntıları idi Mayıs ayındaki e, kapanma dolayısıyla. O yüzden de bazı kategorilerde e, yeterli veyahut da doğru şekilde data toplanması söz konusu değildi. Örneğin A V M'lerin kapalı olması gibi nedenlerle. E, o yüzden de bir, bir hani hiç zam yapılmamış gibi bir görüntü oluştu. Şimdi Haziran'da biraz daha net bir şekilde göreceğiz fiyat artışlarının durumunu. E, Merkez Bankası Başkanı yatırımcılarla ve bizlerle yaptığı toplantıda da buna değinmişti. Merkez Bankası'nın Mayıs ayında enflasyonda bir düşüş beklediğini, Haziran'da da bir hafif yükseliş beklediğini söylemişti. E, dolayısıyla e, şu anki hani dalgalı seyri ve yüksek seyri dolayısıyla da Merkez Bankası'ndan herhangi bir artış beklemiyoruz. Bir başka sözlü yönlendirmesi de Merkez Bankası Başkanı'nın e, yüksek seyir azalarak ama sınırlı miktarda azalarak e, Ağustos ayına, yani üçüncü çeyreğin sonuna dördüncü çeyreğin başına kadar devam edecek gibi görünüyor e, demişti Merkez Bankası yetkilileri de yaptıkları sunumlarda. Dolayısıyla o zamana kadar hani enflasyona anlamlı bir düşüş pek beklenmiyor. Bunun için de Merkez Bankası'nın aceleci olmayacağı, e, haksız e, faiz indirimi beklentilerinin haksız olduğuna dair Merkez Bankası Başkanı'nın vurgusu e, faiz in, e, indirim e, beklentilerini ötelemiş durumda. Biz de üçüncü çeyrekte olabileceğini düşünüyorum ben ama e, hani hakikaten zamanlama ile ilgili olarak enflasyon bekle gelişmeleri çok önemli olacak. Bu minvalde e, açıklama metnine baktığımız zaman Merkez Bankası'nın faiz kararına aslında enflasyon görünümüyle alakalı e, çok bir şey yok, değişiklik yapmamış Merkez Bankası ama ekonomik faaliyetle ilgili e, yer, yer verdiği paragraflarda bazı değişiklikler var. Oradan çıkarttığımız sonuç da e, gelişmekte olan, e, şey, gelişmiş ülkelerin e, aşılamada ilerlemesi, dolayısıyla e, küresel ekonomideki toparlanma sürecinin e, enflasyonist bir risk oluşturduğunu e, yine altını çiziyor Merkez Bankası. Zaten daha önce emtia fiyatlarındaki artışa e, değinmişti. Emtia fiyatlarındaki artış, bazı sektörlerdeki arz kısıntıları ve taşımacılık maliyetlerindeki artış uluslararası ölçekte üretici ve tüketici fiyatlarının yükselmesine yol açmaktadır diyor. E, ve bu, bu e, gelişmelerin e, piyasalar üzerindeki etkileri önemini korumaktadır diyor Merkez Bankası. E, yurt içi faaliyetle alakalı olaraksa E, salgının yarattığı etkilere yaptığı vurguyu çıkartmış aşılamanın başlamasıyla birlikte. E, bir tek şöyle bir tutarsızlık var. Daha önceki e, metinlerde de benzer bir aslında piyasayla be, be, bizim beklentimizle ters bir şekilde Merkez Bankası yurt içi iktisadi faaliyet güçlü seyretmektedir diyor. E, ve de aşılamanın toplumun geneline yayılarak hızlanması e, salgından olumsuz etkilenen hizmet sektörü, özellikle turizm sektörünün canlanmasına ve iktisadi faaliyetin canlanmasına yarayacaktır diyor. Ancak e, bu bileşimin e, para politikasının sıkı durması dolayısıyla e, talepte dengelenmeye neden olacağına dair bir beklentisi var. E, burada bir parça ayrışıyoruz. Yani e, kredilerdeki ılımlı su, e, seyre e, vurgu yapıyor. İhracat eğiliminin kuvvetlenmesine, altın fiyatlarındaki düşüşe ve bunun da cari açığı pozitif etkileyeceğine vurgu yapıyor. Daha önceki metinde de bu vardı. E, ama burada işte e, aslında aşılama sonrasında iktisadi faaliyette canlanma bekleniyor. Hizmet sektörünün, turizm sektörünün canlanması bekleniyor. Ama iç talep koşullarının yavaşlaması bekleniyor. Bu bir parça e, biraz tutarsızlık içeriyor. Yani para politikasının sıkılığı tamamen bunu sağlayacaktır deniliyor. E, burada dediğim gibi hani piyasayla ve bizle biraz beklentilerde farklılaşma var Merkez Bankası tarafında. E, bir küçük ama belki önemli olabilecek değişiklik, Merkez Bankası daha önceki metinlerinde de politika duruşuyla alakalı olarak e, şöyle bir cümle kullanıyordu. Enflasyon ve enflasyon beklentilerindeki yüksek seviyeler dikkate alınarak Nisan enflasyon raporu tahmin patikasındaki belirgin düşüş sağlanana kadar para politikasındaki mevcut duruş kararlılıkla sürdürülecektir diyordu. Mevcut sıkı duruş kararlılıkla, e, mevcut e, mevcut duruş sürdürülecektir diyordu. Mevcut sıkı duruş kararlılıkla, yani sıkı ve kararlılıkla e, kelimelerini eklemiş geçen metinden e, farklı olarak. E, bu da bir parça aslında hani şahin e, e, nispeten geçen açıklamaya nazaran şahin veyahut da daha net diyelim bir açıklama diyebiliriz bunun için. E, kararlılıkla vurgusu enflasyonla mücadelenin hani arkasında durduğunu güçlendirmiş Merkez Bankası'nın. Sıkı duruş da bu şu anki para politikasını nasıl gördüğüne e, dair bize bir şey veriyor, sinyal veriyor. E, bu anlamda hani bizler e, yapılan iletişimden bu sonuçları aşağı yukarı e, alıyorduk ama Merkez Bankası'nın piyasayla en önemli iletişim aracında buna yer vermesi e, duruşunu birazcık daha kuvvetlendirecek bir unsur. E, yine de piyasadan tabii faiz indirimi beklentilerini kaldırmıyor, ortadan kaldırmıyor veyahut da yıl sonuna veya gelecek seneye öteler bir e, etkisi olmasa da yine de hani bugünden yarına hemen bir gevşeme hamlesi içinde olmayacağının e, biraz e, olmayacağına dair vurgunun biraz kuvvetlendiğini görüyoruz. E, Bir sonraki e, şeyi, bir, bir sonraki e, takip edeceğimiz para politikası anlamında pa- takip edeceğimiz en önemli e, adımlar diyelim ya da göstergeler tabii enflasyon olacak ilk etapta. E, Temmuz ayında Haziran enflasyonunu gördüğümüzde bu Mayıs ayındaki arızi durumun düzelip düzelmediğini göreceğiz. E, veyahut da nasıl şekillendiğini. Ardından yine P P K toplantımız var. Onun ardından da enflasyon raporu var Temmuz ayında. Dolayısıyla e, Temmuz ayı biraz daha para politikasının şekillenmesi açısından, yılın geri kalanıyla ilgili e, bize bilgi vermesi açısından önemli bir e, şey olacak, ay olacak. Hepsini zaten teker teker e, sizlerle paylaşıyor olacağız. Şimdilik notlarımız bu şekilde P P K kararıyla alakalı. E, görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler.